Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Collective Roleplay'deyiz. Yanımda kurucuları var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar.
Hoş bulduk.
Hayırlı akşamlar diyelim. Videoyu akşam saatlerinde çekiyoruz arkadaşlar. İstersen sen arkadaşlara biraz bilgilendir. Sunucunun konseptini falan alalım biz senden.
Öncelikle en baştan söylemek gerekirse sunucumuz text üzerine kurulu hard roleplay'dir. Biz daha çok insanların ön yargısını kırmak için burada bulunuyoruz. Daha önce hani farklı projeler üzerinde çalıştık ve baktığımızda insanların daha çok biraz daha hard roleplay veya hard roleplay tarzı sunucular aradığını gördük. Zaten eğer fark ettiği ilerleyen zamanlarda videonun ilerleyen kısımlarında sistemleri gördüğünüz zaman da illegal veya legal tabanlı rollerin hard kısmında en dibine kadar yapılacağını görebilirsiniz. En basitinden en aşağıda developer rapor kısmını gördüğünüzde rol dersi bölümü var. Hani biz bu kısmı da ekstradan olarak koyduk ki sunucuya yeni gelen, rolü öğrenmek isteyen veya bir manada insanların rollere en içten yaklaşması sebebinden kaynaklı rol dersi bölümünü geliştirerek oradan insanlara ekstradan supportlarımız destek vererek insanlara istedikleri kısımda istedikleri rolü öğreteceğiz. En basitinden söylemek gerekirse bir İtalyan mobster veya bir crime ring veya bir crime family rollerini biz supportlarımız üzerinden veya gerek olsun sunucu yöneticileri olarak biz elimizden geldiğince insanlara açıklamaya çalışacağız.
Okey. Peki birlik yardımları olsun veya herhangi bir LSPD falan açık mı? Ne bileyim admin alma açık mı? Onları da bahsedelim.
LSPD alımlarımız şu şekilde. Şu anda LSPD ekibimiz ve LSFMD ekibimiz şu anda boşta bulunuyor. Çünkü şu anda biz hazırdan sıfırdan gelip buraya bir düzen kurmaya çalışıyoruz ve düzen kurmayı oluşturduğumuz için de LSFMD, LSPD alımları yedek, yani daha doğrusu nasıl söyleyeyim, bir kitleyle birlikte alıma açık. Birlik yardımlarına gelecek olursak evet birlik yardımlarımız aktif. Çünkü hala hazırda yeni kurulan bir sunucuyuz. İnsanların da tabii ki ister istemez para kasarken sıkılması veya sıfırdan bir birlik inşa etmesi ne yazık ki hard bir ekonomide zor. Bundan kaynaklı birlik yardımlarımız aktif olarak bulunmaktadır ve sunucumuza gelen birlikler ticket üzerinden oluşturarak gereken ilgi ve alaka ticket üzerinden sağlanacak. Mal varlık konusuna gelecek olursak başta da söylediğimiz gibi biz hard bir sunucu yönetmeyi planlıyoruz. Hard bir sunucu yönetmemizden kaynaklı elimizden geldiğince de mal varlık vermemeyi düşünüyoruz. Durum bu şekilde.
Okey, gayet güzel arkadaşlar. O zaman sistemlere geçelim. Şimdi geldim.
Aynen.
Galeri bura arkadaşlar. Konuş dedim. Aa, böyle bir yer attı bize. Güzel.
Aynen. Burada gezebilirsin.
Şimdi nasıl peki arabaları değiştireceğiz? QV.
QV abi. Orada panelde yazıyor zaten.
Ha, evet. Şöyle canlı olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Arabaya yakında girebiliyoruz, öyle diyeyim. Burada tabii yine modsuz araçlar samp olduğu için, gerçekçiliği yansıtması için göstereyim. Bu şekilde gayet güzel bir galeri sistemi var. Aynı şekilde çıkmak için de backspace.
Abi galeriden çıkmadan ben sana bir para vereyim de sen bir herhangi bir araç al.
Tamam.
Ya da onun abi sen al da Abi şimdi kilit kırmayı falan gösterelim.
Şöyle yapalım, ben hemen bir araç satın alıyorum. Şimdi direkt olarak aracı satın aldığımızda bizi direkt galerinin dışına atıyor ve galerinin dışına atmasıyla birlikte aracımızın burada spawnlandığını gösteriyor. Ekstra olarak diyor ki hani aracınıza park çekmeyi unutmayın. Aracın silinmesi durumunda sunucu sorumlu değildir diyor. Çünkü biliyorsunuz aracı yeni satın aldığınızda durum bu şekilde oluyor. Şimdi sana zahmet şöyle yapalım. Şimdi mesela buraya geldiğinde atıyorum bu aracı parklayacaksın. Biliyorsun ki MTA veri tabanı üzerinde ne yazık ki sunucularda arabayı parkladığın yerde kalıyor. Ancak herhangi bir galeriye veya bir araç park yerine gittiğin zaman orada diyor ki belirli bir ücret karşılığında arabanı park edebilirsin. Bunu hemen seni çekiyorum oraya. Arabanı diyor park edebilirsin diyor. Arabanı oraya park edip aracı gizle dediğinde aracını gizleyebiliyorsun üzerinde. Ve bu da ekstradan insanlara fazladan FPS artışı gibi durumlar verebiliyor. Şimdi ben hemen seni gösteriyorum. Aracı çektim. Arabaya biniyorum. Orada diyor ki aracınızı 200 dolar karşılığında burada barındırabilirsiniz diyor. Aracım gördüğün gibi şu anda gitti ve etrafta herhangi bir yerde görünmüyor. Şimdi ben buraya tekrardan geldiğimde burada bana diyor ki seçili aracı çıkart diyor. Senin ekranında da görünüyordur.
Hı hı.
Ben buraya gelip seçili aracı çıkart dediğimde beni tekrardan aracın içine otomatik olarak atıyor ve aracım burada çıkmış oluyor. Bu ekstra üzerinden bir FPS kaynaklı bir veri tabanıdır. Biz bu şekilde veri tabanı geliştirdik ve insanlar FPS konusunda problem yaşamasın diye. Bu da böyle bir sistemimiz. Şimdi seni buradan Black Market arayüzüne çekiyorum hemen. Burada bir Black Market arayüzümüz var. Bölge Blueberry'de bulunuyor. Haritalar üzerinden eğer istersen gösterebiliriz.
Tam bu tarafta arkadaşlar.
Buraya geldiğinde Black Market üzerinde geldiğinde mesela buradan bir araca kilit kırmak istiyorsun. Aracın kilidini kırmak için beyzbol sopası alıyorsun ve maymuncuk alıyorsun. Senden ricam bunları satın almanı rica ediyorum.
Aldım arkadaşlar ikisini de. Aa, alamadım.
Birazdan aracı çekeceğim.
Alamadım, param yok.
Hemen hemen verelim. Buradan ekstradan olarak marijuana tohumu ve marijuana saksısı görebiliyorsun onu. Bu arada hani DX panellerimizde biraz sade olarak uyumladık biz bunları. Hani çok fazla bir şey vermedik. Biz bunu direkt buradan satın aldığını gösterdik. Çünkü hani buradan almak daha mantıklı. Direkt give item'den atmadık bunu. Buraya geldiğinde saksı kur komutunu kullandığında bir saksı kuruyorsun. Daha sonrasında bu saksıyı kurduğunda zaten senden otomatik olarak marijuana tohumunu da alıyor. Buraya daha sonrasında saksı büyüt ve saksı ID'sini gösteriyor. Buradan saksıyı direkt olarak 100 şeklinde yapabiliyorsun. Ama biz bunu sadece %10'luk şekilde geliştireceğiz. Şu anda bu sistem bakım aşamasında. Önümüzdeki hafta pazar günü açılış dönemi, Allah'tan bir zarar ziyan olmazsa biz bunları düzelteceğiz. Gördüğün gibi bunları marjinalda teker teker topluyorsun.
Aynen öyle. Ben mesela şu an koparıyorum.
Bunu buradan toparladın. Hemen seni çekiyorum tekrardan satabileceğin yere. Oraya giderek bunları satabiliyorsun. Hemen çekiyorum seni. Hemen seni çektim buraya. Buraya gelerek arkadaşlar işlenmiş marijuanalarını satabilir.
Aynen öyle. Buradan satabilirsiniz arkadaşlar. Veya oyuncular da satabilirler galiba. Ticaret yapabilirler.
Aynen. Aynen. Oyunculara da satabiliyorlar. Ancak sisteme satması şu şekilde karlı olur.
Daha karlı.
Oyunculara istedikleri fiyatta verebilirler, veremeyebilirler. Çünkü bunu hani hemen hemen belirli bir levele gelmiş insanlar bunu zaten kullanabilecek. Hani bundan kaynaklı da Oyuncular istedikleri fiyata satamasalar bile en azından sisteme karlı bir şekilde satabilirler. Burada ufak bir küçük güzel bir sistemimiz var. Burada açıkçası biz hani maddiyata çok önem vermediğimiz için bundan kaynaklı ufak bir rulet sistemi geliştirdik. <laughs> Rulet sisteminde şimdi slash rulet yazmanı rica ediyorum senden.
Yazdım. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Buradan 60.000 IC para, 50.000 IC para ve başını alabiliyormuşuz. 70.000 liraya oynanıyor.
<laughs> Onu da şu şekilde söyleyelim. Arkadaşlarımız kesinlikle yanlış anlamasın. O kısımlar hani biraz daha sadelik, biraz daha komiklik katsın diye biz bunu ekledik.
Eğlence olsun diye ya. Bir de galiba burada donate bir şey yazıyor da göremedim.
Aynen. Aynen öyle. Orada bir donate kısmı var. Donate kısmı ise şöyle. Biz dediğimiz gibi maddi üzerine kurulan bir sunucu değiliz. İnsanlardan para kazanmak gibi bir amacımız yok. Biz bundan kaynaklı oraya 2 TL'lik bir bakiye ekledik. Yani insanın şansına bağlı.
Hadi bakayım.
Şimdi bu kumar işi de
Tuttu. 2 liralık bakiye.
<laughs> kumar olayı da biraz böyle şans işi. Yani senden bir rulet çevirmeni rica ediyorum.
Çevirdim ve 2 lira aldım. Tertemiz abi. Hadi bir daha çevirelim.
Yani gelebiliyor. Bunun bir şansı yok. Hani illa oyuncuya böyle her arda arda 2 lira gelsin veya arda arda şu gelsin diye bir olay yok. Hani insanın şansına bağlı tamamen. Eğer bir şansın varsa 2 TL gibi bakiye alabiliyorsun. Eğer OC Market yazarak da hatta bakiyenin geldiğini düştüğünü görebilirsin. Bunun yanına ekstra olarak Coin diye bir sistem daha geliştireceğiz. Coin sisteminde ise 6000 C-Coin biriktiren oyuncular oyunda kalarak olacak bu C-Coin biriktirme muhabbeti ve vergi ödedikçe olacak. Ödediği dönemlerde C-Coin üzerinden yine OC Market üzerinde bulunan isim değişikliği, VIP, işte artı bir karakter slotu, envanter sildirme gibi özellikleri alabilecek. Şimdi çok şey yapmadan, seni de tutmadan hemen seni kilit kırma, düz kontak yapma sistemine götüreceğim seni hemen. Şimdi burada gördüğün gibi bir araç parçalama sistemimiz var. Hemen kendi araçlarımdan birini sana çekeyim. Kendi araçlarımdan birisi buraya gelerek ben aracı kilitliyorum.
Tamam.
Araç çalışır durumda mı? Değil. Araç çalışır durumda. Şimdi senden slash kilit kır komutunu kullanmanı rica edeceğim. Gördüğün gibi aracın üzerinde bir cam barı var.
Evet.
Sadece kapılara vurunca işliyor bu arada. Araç dışına vurduğun zaman aracın kendi canı giderek hiç kilit kır sistemini kullanamıyorsun. Şimdi aracın içine geçerek slash düz kontak komutunu kullanabilir misin?
<laughs> Evet. Ben şu an çalıştırdım direkt. <laughs> Çok <laughs> Ekrana çıkan kelimeleri doğru yazıyor.
<laughs> Admin olduğun için muhtemelen.
DK. Ama şimdi bende arkadaşlar şöyle bir sorun var.
Şimdi slash slash
Bir dakika, lafını bölüyorum. Her şey bende arkadaşlar Rusça gözüküyor. Sunucunun dosyaları başka sunucuyla çakıştığı için ben şu an bunları yazamam. Çünkü Rusça bir şey. Bilmediğim için yazmıyorum. O yüzden yapacak bir şey yok admin kası.
<laughs> admin power. Ama gördüğün gibi kablo başarım işlemi başarısız olmuştur diyor. Bir dene bakalım. Sistem çalışmayacak muhtemelen ki çalışmaz da diye düşünüyorum.
İzin verilen birliklerin içinde bulunmuyorsunuz diyor.
Hemen seni bir birliğe ekledim. Tekrardan dener misin? Hemen çekiyorum seni.
Tekrar geldi.
Hemen çekiyorum.
Araç parçala dedik. Parçalatmaya başladığınız 3 dakika sürecek diyor. Vallahi gitti.
Gördüğün gibi sana 19.000 dolar bir para verdi.
19.000 lira da aldık.
Bu arabanın sistemsel fiyatına göre %10'luk bir dilimini veriyor. Yani atıyorum arabanın fiyatı ne kadar?
190 bin sana ortalama bir 19 bin dolar civarı para veriyor. Bu her arabada %10'luk bir dilimdir. Ekstra olarak şunu da söylemekte fayda var. Araç çalarken arkadaşlar LSPD'nin ana ekranına belirtilen bölgede araç çalınma ihbarı gel diye bir şey geliyor. Bunu ben sana ekran görüntüsünü göndereceğim. Onu da video içeriğine eklersen memnuniyet duyarım. Tabii şimdi arkadaşlar burada diyecek ki illa ki hani biz bu arabalarımızın çaldırmamak için ne yapmamız gerekiyor? Hani biz bu arabalarımızı çaldırmamak için neler yapabiliriz? Arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Aracın kilit mekaniğini güçlendirirsiniz. Bu nasıl olacak? Ben seni hemen çekiyorum şimdi tekrardan. Hemen bu arabayı sana satayım.
Şimdi ne yapayım?
Aynen öyle. Şimdi ilgili arkadaşlar buraya gelerek burada araç kilit sistemine gelerek kilit satın al bölümünden kendilerine belirli kilit seviyelerini satın alarak arabanın kırılma durumunda, yani ilk bu videonun başlangıcında hani kilit kır yaptığında aracın ekranında bir can çıkmıştı ya 100 dolar. Bu 100'ü 300 cana tamamlayarak arabanın kırılması biraz daha geç oluyor. Kilidinin kırılması ve LSPD ekipleri bu esnada o bölgeye daha hızlı gelebiliyor. Böyle güzel bir yanı da daha var.
Okey, aracınızı koruyabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Bu şekilde gösterebiliyoruz. Şimdi seni bir karpuz toplama <laughs> mesleğine çektim. Bu sistemde biraz böyle güzel bir sistemimiz. Hani nasıl diyeyim sana, böyle insanlar böyle çok şey yapmadan böyle eğlenerek, müzik dinleyerek böyle burada gelip karpuzlarını toplayıp gidip sisteme satabiliyor. Senden karpuz topla komutunu rica edeceğim.
Topluyorum arkadaşlar şu an. Gelsin bakalım, karpuz objesi de var.
<laughs> Aynen öyle, ufak tefek öyle sistemin altına da bir şey yaptık.
Topladım.
Ardından geri tekrardan buraya gelerek arkadaşlar solda karpuz doğra var. Buraya gelerek karpuz doğra kullanabiliyorsun. Burada karpuz doğra sistemini kullandığında en aşağıda karpuzu doğrayarak mesela bir tane karpuzda 6 dilim sana 6 dilim veriyor. Yani bir karpuzdan 6 dilim bir şey yapabiliyorsun.
Nasıl doğrayacağız?
Aynen. En aşağıda görebilirsiniz sol altta.
Doğrayacağız. Galiba doğradım ben.
Ardından aynen öyle. Ardından buraya gelip karpuz sat komutunu kullanarak en basitinden 6 dilim bir karpuzla 180 dolar kazanabiliyorsun. Eklemek istediklerim de ekstra ise şöyle: LSFMD ve LSPD birlikleri kemik kadro alımlarımız bulunmaktadır. İlgili arkadaşlar bizim Discord linkimize gelerek Discord üzerinden ticket oluşturabilirler. Hızlı bir şekilde dönüş alacaklarından emin olabilirler. Ekstra olarak birlik yardımlarımız açık. Birlik yardımları ilgili birliklere ticket üzerinden gerekli bilgiler verilecektir. Söylemek istediklerim bu kadar. Bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar duydunuz, sunucu gayet güzel. Sizler gelip oynamak isterseniz aşağıya tüm bilgilerini bırakacağım. Oynayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.